Benim kafam neden böyle?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strongman Simulator oynayacağız. Bomba gibi geleceğiz demiştik. Gerçekten bomba gibi geldik. Metehan hadi gel. Ben dördüncü bölgeye kaçar.
Üçüncü.
Şaka şaka üçe gel.
Yok.
Üçe gideceğim ben, üçe.
Ben ışınlandım.
Işınlandım mı?
Telefon.
Aa, ben de dördüncü bölgeye ışınlanamıyorum. Sen bunu taşıyabilir misin? Hey. Ben taşırım.
Turta.
Neyse arkadaşlar, bak bunu taşıyorum.
Sen neden turta taşıyabiliyorsun?
Bomba gibi geldik işte. Değil mi arkadaşlar?
Ben üç tane sushi bile taşıyorum.
Neyse arkadaşlar, şunları taşıyayım bir de. Oy, kafama düştü arkadaşlar.
Tamam be bebek elis. Dedim mi bebek elis?
Metehan artık e, gireceksin değil mi? Artık girebileceksin Roblox'a değil mi? Teşekkür et abine. Arkadaşlar Metehan benim sayemde Roblox'a girebildi annemin telefonunda. Teşekkür et.
Ben içinde kaldım.
Metehan teşekkür eder misin abine?
Teşekkür ederim. Bunu taşıyabilecek miyim?
Neyse arkadaşlar, ben hala bunları taşıyorum.
Fırını taşıyamadım.
Metehan sen bana bir bak. Benim tableti izle.
Ya ben siz geçme.
Neyse zaten geçmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha güç ben biraz güç çalışacağım. Şu tontişliğe bak ya. Şu tontiş karakterimle güç taşı güç kasıyorum ama o halter öyle tutulmaz. Onu ilk baştan söyleyeyim. Yana kayarsın. Dinlemiyor ki. Doğru söylemiyor muyum arkadaşlar?
Bayrak. Bayrak yaptım.
Ben de beş tanesini taşıyayım mı?
Beş.
Erişte oldum.
Ben bayrak.
Aa, üçer üçer geliyor artık.
Ee, bayrak yok oldu.
Ne üçer üçer? Dörder dörder geliyor.
Bayrağı yıktık. Bir, iki,
Şimdi sıra bende. Ya senin yüzünden olmadı, dur. Bir ama ben de bayrak olmak istiyorum. Benim bayrak direkt yıkılıyormuş abi. Arkadaşlar benim bayrak yıkıldı.
Ben, ben bir, bir kere de turtayla deneyeceğim.
beş soda, beş sushi. Ee, bir de İki tane, hatta dört tane de patates istemişler. Beş soda, beş sushi, beş, ay dört, dört tane de patates.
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 Patates, patates,
Sen taşıyamıyor musun? Mete abi çekil.
patates. Ne?
Zorlanmıyorum bile. <laughs> Şimdi çekmeye çalış o şeyi. Zaten böyle bir yer. Çok kötü bir yer ya burası. Ben hiç sevmedim burayı. Değil mi arkadaşlar?
Ben, ben burayı çok sevdim.
Siz de sevmediyseniz yorumları sevmedik yazın.
Ben öyle bir sevdim ki. Evet, hangisi şekli oldu bu?
Baharatlı erişte mi? Ne? <laughs> Çok saçma.
Baharatlı işte.
Arkadaşlar bir de e, size de çok saçma geldiyse siz de çok saçma yazın. Bir insan nasıl baharatlı erişte olsun? Bir de erişte kadar ince de değilim.
Evet, para. E, bütün ağırlıkları erkekler kapmış.
Heh, şimdi güçlü erişte. Ee, Metehan benim kamera bozuldu. Arkadaşlar benim kamera bozuldu. Geri geldim. Kameram bozulmuştu zaten söyledim.
Ben bu oyunu biliyorum. Aleyküm.
Ben bu arada video çekiyorum Nurbanu. Azıcık sessiz ol. Neyse. Arkadaşlar Metehan nerede?
Oh.
Ben göremiyorum Metehan'ı. Ha gördüm. Pastanın yanında. Neyse arkadaşlar ben de ben de Türkiye'yi taşıyayım o zaman. Tavuk taşıyayım. Türkiye taşı Türkiye değil bu. <laughs> Ama çok saçma ya adı.
Ben de Türk var.
Türkiye'yi yakala mı? Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Türkiye'yi yakala.
Zorlanmıyorum bile bak Metehan.
Türkiye'yi yakala.
En azından Türkiye diyor yani. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Türkiye'yi yakala ne alaka be?
Ben de bilmiyorum abi.
Ben artık bir tane patates taşıyabilirim.
Abiş koş. Neyse kardeş koş.
Bir beş tane da istiyor.
Artık ben... Ya abi çekilin.
Beş tane sushi.
Bir adam üç turta.
Bir tane de patates.
Bir adam üç tane turta, dört tane e, patates, beş tane sushi, beş tane de soda istiyor. Sodayı alamadım.
Azıcık zorlanıyorum bak. Taşıyabildiğim kadar pa turta aldım. Neyse arkadaşlar.
Sırada beş soda.
Bu video biraz daha uzun olacak. on beş dakika videolar artık çekebiliyorum.
Bir, üç, dört, beş. Bayrak olduk be.
Şeyimi yaptım.
Beş sushi bayrak.
Metehan bir çekil. Metehan bir bırak onların hepsini.
Uy. Uy.
Ben de bir bayrak olmayı deneyeceğim. Çekil oradan. Ben bayrak olamıyorum.
Çünkü sen güç, güç, bak.
Neyse arkadaşlar.
Ay, erişti.
Mega zayıflama isimli bir adam yanımda.
Uuu.
Neyse. Sıska. <laughs> Adamın adı Sıska. Neyse arkadaşlar. Kas çalışıyoruz. Şu tontiş.
Dur.
Tontiş bir tontiş karakterle.
Sallanıyorum ben. Kim bana tutunmak ister?
Kimse. Neyse arkadaşlar. Şimdi mega erişte olduk.
Zorlandım.
Güçlü mü güçlü, kaslı mı kaslı adamlar. Pro Musti ve güçsüz güçlü Metehan. Ay, güçlü noob olan Metehan.
Hmm.
Ay büyük noob olan Metehan.
Geçme.
Büyük noob. Büyük noobsun ya oyunda. Değil mi arkadaşlar? Bu video yirmi dakika sürecek.
Sonraki yerin adı ne?
Arcade alanı.
Arcade.
Azıcık zorlandım.
Futbol.
Ama çok azıcık. Fastball.
Futbol.
Şimdi pet açma zamanı. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Oo. İyi.
Ben bunu seçmek.
Neyse arkadaşlar. Hep bunun hakkında video çekiyorum ama aslında bunun hakkında değil.
Ee, üf ya.
Bu ikinci video bunun hakkında. Ne oldu?
Çekemiyorum.
Neyi?
Fırını. Zor.
Ben de şu sonraki dünyaya kaçayım.
Zıplatıyor oha yani.
Ne?
Değil mi arkadaşlar?
Neyi zıplatıyor?
Bu. Bu arada yirmi dakika olmayacak video. on beş dakika olacak. Onu da söyleyeyim. Bir de abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Tamam.
Oh. Şimdi bir güç kasacağız.
Bebek zayıflama.
En büyüğünden kasacağım ben. En küçüğünden ya da ortadan.
Neyse arkadaşlar. Ben Metehan'ın yanına gidiyorum. Mete ha bebek zayıflamadaki geldi. Bebek weakness. Neyse şunu da taşı. Metehan neler taşıyorum biliyor musun? üç tane hindi, üç tane turta, dört tane patates, beş tane sushi ve beş tane soda taşıdım. O orada onları taşırken de çok az zorlandım. Hatta zorlanmadım
Mega Noob.
bile.
Çekebilir miyim onu? Belki çekerim.
Çekersin. Arkadaşlar bakın şimdi tontiş mi tontiş karakterimiz çok kaslı bir karaktere dönüştü. Artık weak'im.
Hala çekemedim.
Metehan aklıma bir şey geldi. Geliyorum. Bin Metehan.
Selamın aleyküm.
Metehan bin. Şimdi taşı bakalım.
Havada mıyım ben? Taş.
Dur Metehan. İnme inme inme. Onu taşımamız lazım. Şuraya.
Tamam şimdi taş. Hiç zorlanmıyorum bu arada. Gelmiyor mu o? Tamam, bu olmuyormuş. O zaman diğer bölgeye böyle geçireceğim seni. Bak Fire'ı. Teşekkür et. Burada pek şeyi taşıyabileceğini zannetmiyorum ama.
Aa, azıcık zorlandım. Değil mi? Azıcık zorlandım.
Ben bunlarda zorlanıyorum ama. Kim evinde bunları ister ki ya? Değil mi arkadaşlar? Ay, biraz daha kas. Değil mi arkadaşlar? Kas önemli.
Tıt tıt.
Baharatlı zayıflamama. Bir de yüz aboneye ulaşırsak ne yapacağımı biliyor musunuz? Gerçek yüzümü göstereceğim ve sadece o onunla kalmayacak. Kas çalışacağız. Mekik çekeceğiz. Şınav çekeceğiz. Kas. Duvara duvara yumruk atacağız. Boks eldivenleriyle. Hatta ben boks eldivensiz de duvara yumruk atabiliyorum. İzle.
Ay, yapma, yapma.
Acıdı azıcık. Neden? Elim mi kırılır? Elime bir şey olmaz benim için.
Yapma.
Bu arada sert vurdum bak.
Yapma.
Acıyor ya. Neden yapmayayım? Annem mi uyanmaz? Metehan neler taşıyorum görüyor musun? Görüyor musun?
Bir tane her her okey.
Ben üç tane hava okeyi, yani üç tane air okey, üç tane pool yani havuz tablosu, üç tane de foosball. Değil mi arkadaşlar? Ve Metehan gel bakalım.
Ya.
Diğer videoda daha bomba gibi geleceğiz. Yanıma gel. Metehan nerede? Göremiyorum seni.
Evet.
Çıktın mı?
Tekrar.
Bu arada hı, Metan, video bitince çık, tamam mı? Ben kapatınca tamam deyince çık. Yanıma gel. Hatta ben senin yanına geliyorum. Sen orada dur. Start alanına. Start alanına geldim.
Ben, ben de yazmıyor. Bak. Açık.
Çünkü sen oraya kaçak girdin. Neredesin Metan? Metan gel bakalım. Metan dur dur dur. Ne? Ya Metan! Metan videoyu bitireceğiz. Yanıma gel. Niye gidiyorsun? Sen neredesin? Heh, gel. Gel yanımda dur.
Hı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik.
Üç, üç, bin, min, min,
Ee, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, e, bildirimleri açmayı unutmayın.
min.
Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. <laughs>